Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Nmap aracıyla DNS üzerinde bazı testler gerçekleştireceğiz. DNS hakkında nasıl bilgi toplayabiliriz, bunu öğreneceğiz arkadaşlar. İlk olarak Nmap aracına hemen Kali üzerinden ulaşalım. Bilindiği gibi DNS sorguları UDP portun üzerinden 53 numaralı portu kullanıyor. Eğer zone transfere izin verebilecek bir yapısı mevcutsa bu sefer de TCP'nin 53 numaralı portunu kullanıyor. Biz ilk olarak 192.168.7'ye 10'lu bloktaki IP'deki WinServer 2012 üzerinde işlem yapacağız. Bunun için eksi P parametresiyle şu şekilde çözümlemesini istemiyoruz. Eksi P parametresiyle açık olan portları arkadaşlar. Bunun için de TCP'nin 53 numaralı ve UDP'nin 53 numaralı portlarını taramasını istiyoruz. Ancak bunun içinde kullanacağımız parametre eksi T, yani TCP tarama ve eksi U UDP tarama. Bunun içerisinde arkadaşlar bir de isterseniz üzerinde çalışan versiyon bilgisini veya işletim sistemi bilgisini kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde ilgili host üzerinde bir tarama işlemi gerçekleştirsin. Evet arkadaşlar, sonuç biraz uzun sürdüğü için ben de kestim. Burada port bilgilerini görüntüleyebiliyoruz. TCP'nin ve UDP'nin 53 numaralı portları açık ve Microsoft DNS Server olduğunu buradan rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. İşletim sistem bilgisini buradan görüntüleyebiliyoruz. Demek ki hem 53 numaralı portu hem de hem TCP'nin hem de UDP'nin 53 numaralı portu açık. Peki bizim burada yapacağımız işlem, eğer TCP ile 153 numaralı port üzerinden bir işlem gerçekleştirilebiliyorsa burada bir zone transfer işlemi gerçekleştirebiliriz. Onun için burada yapacağımız işlemde aynı şekilde devam ediyoruz. Kullanacağımız işlem script, yani Nmap'in scriptleri arkadaşlar. Burada da DNS Zone Transfer adında bir script'i mevcut arkadaşlar. Bu script'i kullanacağız. Bunun için de script argümanlarını kullanacağız arkadaşlar. Args eşittir diyebiliriz burada. Gene yine DNS zone transfer nokta domain adresi olarak bizim zone test.com adresi üzerinde işlem yapacağız. Nerede hata verdi?
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi yapacağımız işlem neydi? Nmap ile ilgili IP adresi, DNS server bilgisi, eksi eksi script bilgisi, DNS zone transfer scriptini kullanacağımızı belirtiyoruz. Sonra argüman olarak da DNS zone transfer'in domain isimli argümanını kullanıyoruz arkadaşlar. Parametresini kullanıyoruz. Daha sonra da zafiyetin olduğunu düşündüğümüz siteyi yazıyoruz buraya. Domain adresini. Görüldüğü gibi burada DNS zone transfer'e izin verildiğini gördük ve blog ve www adında iki tane subdomain'in olduğunu burada rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Böylece Nmap ile DNS üzerinde yapacağımız işlemlerden birini daha göstermiş olduk.